Herkese merhabalar. Ben İlayda Çıkar, Trabzon Ortahisar İ M K B Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Çocuk Gelişimi ve Eğitimi Bölümü Özel Eğitim Dalı öğrencisiyim. Dersimiz oyun ve oyuncak. E, konumuz aksesuar yapımı ve ders öğretmenimiz Gülay Coşkun. Bugün sizlere taç ve toka yapımını göstereceğim. E, öncelikle malzemelerimizi tanıtalım. E, birkaç farklı renk keçelerimiz, cetvel, e, taç ve toka, e, kalıp çıkarmak için kağıt ve kalem, silikon, e, süslemek için birkaç adet pompon, bir de elyaf. İlk olarak yanda gördüğünüz e, tavşan figürlü tokayı yapacağız. E, öncelikle kalıplarımızı çıkarıyoruz. Şimdi kalıplarımızı keçelerimizin üzerine koyup bu sefer keçelerimizin üzerinden kalıp çıkaracağız. Ben e, kırmızı ve beyaz renklerini tercih ettim. Siz dilerseniz istediğiniz renklerde kullanabilirsiniz. Başlayalım. E, kalıplarımız bu şekilde hazır. Son olarak tokaya yapıştıracağız. Tokamız hazır. Dilerseniz siz farklı figürlerde yapabilirsiniz. Şimdi sıra taç yapımında. Taç yapımında ben e, kırmızı, siyah ve mavi renk keçelerimi kullanacağım ve elyaf kullanacağım. Şimdi kalıplarımızı çıkaralım. Şimdi keçeden kalıplarımızı çıkarıyoruz. Ben mavi rengi kullanacağım. Kalıplarımız bu şekilde. Süslerimizi yapıştıralım.
Şimdi e, kulaklarımızı tacımıza yapıştırıp ardından fiyongumuzu e, ortasına yapıştıracağız. E, tacımız bu şekilde bitmiştir. <laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.